Paris Moda Haftası bu markadan on milyon lira aldığı söyleniyor.
Of.
Çünkü el hareketinde sen birine bir anlam yüklüyorsun.
Tabii.
Hiç kimse kimsenin arkasında durmaz artık. Herkes yalnızdır. Profesör Doktor Oytun Hoca'ya falan söylediklerini söylemeyeceğim ona. Şimdi Tayfun aynı babasının da kopyası değil mi? E üç yüz tane dairem var ya, ne olur yüz tanesi de Tayfun'un olsun. Kıza takılan takıları ne münasebetle istiyorsun? Düğünde, nikahta, kıza takılan altınlarda herkesin gözü mü var? E, gencecik kızlarla röportaj yapıyorlar.
Hı.
E, evleneceğiniz erkek ayda kaç lira kazansın? Evet, sen öyle konuşursan erkekler de o dört yüz iki lirayı ikiye bölerler, iki yüz bir lirasını sen öde derler.
Zaten. Heh. Sen ödersin. Funda Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, İyiyim. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Funda ile Artı Hayat'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık Ocak ayının da sonlarına geldik. iki bin yirmi beş ne kadar hızlı geçti değil mi?
Geldim.
İlk ayı Ocak ayı olarak.
Evet, bu bir ayı ben nasıl geçtiğini e, bilmiyorum. E, bir tedavi sürecinde olduğum için zaman böyle geçince de seviniyorum aslında. Herkese, BTube izleyicilerine, çın yapıp abone olan herkese sağlık diliyorum.
Hep beraber inşallah.
Amin.
Funda Hanım, bir ilk konumuza geçelim. <clears throat> Hande Erçel Paris Moda Haftası'na katılmış.
Doğru.
Ünlü bir modacının kıyafetlerini giymiş, sahnesini yürümüş ve bunun içinde yüklü bir miktarda para almış.
Evet. Almış. Evet. Ne konuşursak konuşalım sonunda paraya geliriz. <laughs>
Tabii bir bakalım Hande Erçel, bakalım siz beğenecek misiniz kıyafetini, yürüyüşünü, endamını? Ya sanki böyle bir dünya yıldızı gibi karşılanmış Paris'te.
Evet. Ama dünya yıldızı aslında.
Yani hani
Yani e, öyle kabul etmemiz lazım. E, neden öyle biliyor musun? E, şimdi e, şuradan başlayalım. Bu Paris e, Moda Haftası yılda iki defa yapılıyor Paris'te.
evet.
Dünyanın en ünlü, en pahalı e, markaları orada defile yapıyorlar. E, Hande Erçel'i de Elie Saab e, çok ünlü bir marka ve çok pahalıdır.
Hı hı.
Herkes o markayı, Ebru Gündeş o markayı giymeye başladıktan sonra tanıdı bence. Ve e, bizim ülkede de efendim zengin kadınlar, zengin eşleri, kocaları olan e, kadınlar, sosyeteden kadınlar Elie Saab'ı e, giyiniyorlar. Aslında çok enteresan, Lübnanlı bir sanatçı o.
Hı.
E, Lübnanlı bir modacı aslında ve e, dünyaca ünlü marka olmuş. Ne mutlu. E, İnşallah darısı bizim başımıza diyelim bu ayarda. kırk kırk beş senelik falan da bir geçmiş var. Kıyafetini çok beğendim. Çok yakışmış. Çünkü Hande Erçel çok güzel bir kız ve çok yumuşak bir kız olduğunu düşünüyorum. Röportajlarda yumuşak konuşuyor. Hiç kimseyi kırmadan, dökmeden falan konuşuyor. Ama buraya giderken e, Paris Moda Haftası bu markadan on milyon lira aldığı söyleniyor.
Of of of.
İyi para değil mi?
Çok büyük para on milyon T L. Bir de Paris'e gidiyorsunuz.
Evet.
Bir de sanatçının Elie Saab'ın en değerli kıyafetlerinden birini giriyorsunuz. Yani tamamen yıldızsınız orada.
Evet ve e, protokolde <clears throat> oturuyor.
Dünyanın en ünlü mankenlerinden, hepsini ben çok takip etmiyorum, bilmiyorum ama dünyanın en ünlü mankenleriyle de protokolde beraber oturuyor. Bizim Hande'miz, Erçel'imiz yakışmış mı? Tabii ki yakışmış ama orada şöyle de bir faydası oluyor. Şimdi orada röportajlar yapıyorlar, değil mi?
Evet.
E, e, fotoğraflar çektiriyorlar. E, dolayısıyla hani bir Türk e, oyuncusunun da orada röportajlarda görünmesi, böyle ünlü bir markanın e, protokolünde oturması önemli bir şey. Bak menajer ne kadar önemli. Menajeri kim? Bil bakalım.
Ayşe Barım'dı.
Ayşe Barım.
Doğru.
Bu hikaye biraz da menajer başarısı değil mi? Çünkü çok şimdi dizilerde bir numara oynayan e, oyuncular var ve çok güzel kızlar var. Nasıl? Tuğba Büyüküstün gitti daha önce. Ee, ya da bunda mı gitti bilmiyorum.
Beraber gitmişler galiba.
Beraber mi gitmişler?
Hı hı.
O, bilmiyorum.
Beraber de fotoğrafları vardı.
Sadece Hande Erçel'in haberine denk geldim. Eteğini çok beğendim. Vücudu çok güzel, bacakları çok güzel ve oradaki yürüyüşü ve şemsiyeyle o endamı da dünyanın en ünlü sanatçıları gibi e, yürümüş. E, ben e, çok beğendim açıkçası.
Yalnız ben benim bu kıyafete itirazım var Funda Hanım.
Neden?
Bence güzel bir kıyafet değil. Bildiğiniz tül, tülün üstüne boncukları yapıştırmışlar. Üstüne de zaten boğazlı bir kazak ve bu yani Elie Saab denilen sanatçı mıdır, modacı mıdır?
Evet. <laughs> Modacı mı de?
Hani bizim burada bunu yapıyorlar zaten. Merter, Merter'e gidin.
<laughs>
Tekstil. <laughs> Vallahi çok var.
Seni biraz daha zorlasam kapalı çarşıda diyeceksin. Hani bazı kıyafetler satılıyor filan, otantik kıyafetler satılıyor, dansçıların kıyafetleri satılıyor. Orada bile bulabiliriz diyeceksin.
Ya bulunur bulunmaz mı?
Bulabilir miyiz?
Bir de bu şıkır şıkır da ses yapar bir de Funda Hanım yanında yürürken.
Tabii ki. Bak bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Bunu biz evde yapabilir miyiz?
Yaparız.
Alırız, yapıştırırız, dikeriz, yaparız. Bizim modacıları bırak, biz kendimiz bile evde yapabiliriz. Ama bu kadın bu haliyle, şimdi modacıdan ilham aldık bak, yapabiliriz diyoruz.
Evet.
Üstünde bir kazakla, değil mi? Ee, kazak da değil o galiba, bir body gibi bir şey.
Bazı kazak gibi bir şey.
Body gibi bir şey. Çünkü içindeki şort gibi, şorttan da daha kısa bir şey. Ben kıyafeti çok beğendim. Çok yakışmış. Oradaki beyefendinin bu Hande'mize nasıl baktığını da anlayamadım.
<laughs> Kıskanarak bakmış.
<laughs> Görevli mi? <laughs> Görevli mi?
Kıskanarak bakmış.
Nesini kıskanacak? Meraktan baktı herhalde.
Sizce Hande Erçel'de estetik var mıdır? Bir yakından verelim. Var mı sizce bir şeyler?
Bence hiç yok. Çünkü çok genç bir kadın.
Bence var ya.
Yok. Erkek, erkekler anlamaz. Nereden anlayacaksınız?
Ya bence var. Ben ilk çıktığı zamanları hatırlıyorum. Bir dizide oynuyordu o zaman.
Evet. Biraz dudaklarda mı hareket var diyorsun?
Daha tombul tombuldu. Dudakları ufaktı.
Ya.
Büyümüş. E, tombul yanaklar incelmiş. Burun birazcık düzleştirilmiş gibime geldi.
Evet.
Çene de birazcık sivrileştirilmiş bence.
Estetik doktoru Samet Bey konuşuyor. Hiçbir <laughs> tanesine katılmıyorum. İlk çıktığı zamanlar çok gençti. O zamanlar gençken insanın e, yüzü tombul olur. E, burnu da daha tam böyle, burnu da tombul olur. Yerine yerleşmemiş olur. Şimdi makyaj yapmasını biliyorlar. Elmacık kemiklerinin e, ortaya çıkmasını biliyorlar. Bir de bu fotoğraflar filtreli, e, kendileri çektiriyorlar. Profesyonel olarak da bu fotoğrafları Dağıtıyorlar. Çok güzel bir kadın. Çok genç bir kadın. Estetiği hem çenesi hem burnu hem elmacık. O zaman hiç güzel bir kadın değil deriz. Ama e, bence yok.
Fahriye Evcen mi Hande Erçel mi?
Hande Erçel, Hande Erçel. Ben böyle biraz daha bebek, e, evet, e, hani bebek suratlı derler ya, ben biraz öyle seviyorum.
Daha mı güzel geliyor size?
Fahriye Evcen de çok güzel ama ben Hande Erçel'in o kibarlığı, yumuşak konuşması, hiç kimseyle itişip kakışmaması. Bu arada erkek seçimlerinde de çok akıllı buluyorum. Devamlı hatta matta gutta, devamlı seyahatte, çalışmayan Sabancı ailesinden
Tabii kimle beraberdi şu anda? Hakan Sabancı ile değil mi?
yok. E, evet, Hakan Sabancı ile doğru, evet.
Hakan Sabancı ile beraber. Heh. Aman Hacı ile beraber olmasın da üzülür sonra.
Evet, Hakan Sabancı ile beraber <laughs> devamlı seyahat ediyorlar değil mi? Bir elleri balda, bir elleri yağda, oraları buraları dolaşıyorlar. Hatta matta halindeler. Ee, ama e, moda şeyine haftasına gelirsek ben beğendim.
Güzel güzel. Ya benim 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 tabii benim benim söylediğime bakmayın siz, ben kolay değil.
Dergilere kapak olmuş, kapak. Orada dergilere kapak olmuş. Röportajlar vermiş.
Kolay değil. Ben nacizane olarak fikrimi söylüyorum sadece.
Evet. Doğru, aynen.
Ya benim için Hande Erçel kot pantolon giyse çıksa bile yine güzeldir.
Güzel.
Ee, Funda Hanım, ikinci konumuza geçelim. Ne yazık?
Bu güzel kadından başka güzel bir kadına geçelim.
Tabii başka güzel bir kadına geçelim.
Güzel, o da güzel.
O da güzel bir hanımefendi.
Evet, evet.
Kübra Par. Ee, iki gün önce ne yazık ki bir televizyon ana haber bültenini sunarken, hatta ana, ana haber bülteni bitmek üzereyken e, kendi deyimiyle yönetmeniyle girmiş olduğu iddia neticesinde ufak bir el hareketi yapmış oldu.
Ana haber bülteninde. Evet.
Onu getirelim ekranlara. Evet. Yani hani bizim tabiri caizse argoda nasıl söylenir bu? Hani söylemek, söyleyeyim mi argosunu?
Kadın bu hareketi yapıp bir kadın seslendirmesi yapmayayım ama hepimizin anladığı bir şey var.
Tabii.
Seslendiriniz efendim.
Hani koydum mu gibisinden, nasıl mı, oldu mu, nasıl da koydum gibisinden e, denilebilir açıkçası.
Nasıl da? Nasıl da? Evet, evet.
Ama bir de özrü var.
E, aynen öyle.
Özrünü de getirelim ekranlara, ondan sonra yorumlayalım.
Tamam.
Çok mahcubum, ben bu hatayı nasıl yaptım diye kendimi sorguluyorum. Bunca yıldır beni bizi bunca yıldır beni izleyenler kasti ve yayınla alakalı böyle bir terbiyesizliği yapmayacağımı bilir. Farklı anlamlar yüklenilmesi üzüntümü daha da artırdı. Samimiyetle bir kez daha özür diliyorum demiş Kübra Par. Tabii bu el, el hareketini yaparken de o bir program sunuyor ve programda önemli bir şey konuşuyorlar. Gazetecilerin içeri alınmasıyla ilgili bir durum.
Son cümle o. Evet, son cümle o.
Tabii.
Burada biraz kavram kargaşasına düşmüş, e, mahcup olmuş, özür dilemiş. E, özür dileyen herkesi kabul etmek lazım ve canlı yayında herkesin hataları olur. Herkesin yanlış anlaşılmaları olur. E, lince uğradı mı bilmiyorum ama lince uğradıysa üstünde e, tepinen insanların bacakları kırılsın inşallah. <clears throat> Ben öyle söylüyorum. Kim tepiniyorsa bacakları kırılsın. Çünkü böyle ağzından tükürükler, salyalar akarak e, kime saldıralım diye orada bekleyen insanlar var. E, şimdi burada e, e, yukarıda yönetmenime yaptığımla ilgili bir şey demiyor. Benim anladığım tam tersi.
Yayınla alakalı böyle bir terbiyesizliği yapmayacağımı herkes bilir. Yayınla ilgili terbiyesizlik nedir? Oradaki iki kameramandır, yukarıdaki yönetmendir ve yapımcıdır.
Hı hı.
Değil mi? Buradan çıktık.
Yani evet.
Buradan konu olarak çıktık. Bunca yıldır beni izleyenler kasti, tabii ki kasti yapmamıştır. Yayınla alakalı böyle bir terbiyesizliği yapmayacağımı bilir. Yani bunu yönetmenin ne yaptığı e, denilenleri ortadan kaldırmış oluyor. Böyle bir şey yok diyor.
Hı.
Farklı anlamlar yüklenmesi üzüntümü daha da artırdı. Şimdi farklı anlamlar yüklenmesi derken insanların, ben e, Twitter platformunda hiç yokum ve bakmıyorum. Ama e, orada ne gibi anlamlar yüklediler onu bilmiyorum ama bence e, yükledikleri anlamlar son gazetecilerin e, tutuklanması, daha doğrusu e, haklarında bir mesele olması ve onunla ilgili değil mi?
Hı hı.
Savcılığa gitmesiyle ilgili son cümlesi öyle.
Tabii.
Ben son cümlesini e, duydum. O yüzden onun dışında başka ne anlam var? Çünkü el hareketinde sen birine bir anlam yüklüyorsun. Yani e, bu arada e, yukarıdaki e, yönetmenin, yapımcının da kabahati var. Tamamen orası sıfırlanıncaya kadar kadını görüntüye niye alıyorsun? Öyle değil mi? Yukarıdakilerin hatası yok mu? Hiç kimse hatayı tek başına işlemez.
Tabii burada hem
Mutlaka ortakları vardır. Evet, yukarıda bu kadın oradan e, masadan kalkıp e, son cümlesini kurduğunda o zaman siz ekrandan çıkmış olmalıydınız.
tabii.
Görüntüden çıkmış olmalıydınız. E, özür dilemiş çünkü e, başka bir kanaldaydı. E, daha büyük bir haber kanalındaydı. Oradan hangi nedenle ayrıldı bilmiyorum. E, ama e, bu kanala geçti. Ben kendisini başarılı buluyorum. Onun dışında da cesur bir kadın.
Evet.
Yani insanlara konuşan bir kadın. Başkalarının hataları, dil sürçmeleri üzerinden konuşan bir kadın değil mi?
Yok.
Konuşan bir kadın. Evet, konuşan bir kadın.
Allah Allah.
Siyasilere laf söyleyen bir kadın, hesap soran bir kadın, konuşan bir kadın. Kübra Par konuşan bir kadın. Ve e, T V yüz gibi gelişmekte olan ve şu anda bir sürü programcısı olan bir kanalda da ana haberi sunuyor. Bu hatası affedilmez, geri dönülmez, onu buradan buraya taşıyan bir konu değildir bence. Eğer burada bir hata arıyorlarsa lütfen yukarıdaki rejiye de bir bakmaları doğru olur.
Ama kanal arkasına durmuş Kübra Par'ın burada.
Durmuş mu?
Ertesi gün yine çıkardı zaten. E, kanal duruşunu gösterdi böylece. E, sunucusunun arkasında durduğunu.
Ama ertesi günü ben kanallara hiç güvenmem. Ertesi günü durur, üç gün daha durur. Daha sonra ne yapacağını bir. Eğer bu konuyu siyasi anlamda bir yerlere o el işaretini yaptıysa e, Kanal çok arkasında dur. Kimse kimsenin arkasında durmuyor. Unutma Sametçim, unutma Sametçim.
Tabii.
Hiç kimse kimsenin arkasında durmaz artık. Herkes yalnızdır. Yere düşmeye kalkma. Gözünü açtığın anda en yakın arkadaşlarının, dostlarının ayaklarını ve topuklarını tanıyacaksındır. Bu kadını bu kanaldan çıkardıkları zaman, ki bence çok yanlış olur. Ee, herhangi bir şey başına geldiği zaman yanında da duracak bir kişi yoktur. Ben sana söyleyeyim.
Siz bir
Hepimiz yalnızız. <laughs>
Siz bir televizyoncu olarak o zaman Kübra Par'ın hareketini e, nasıl buluyorsunuz? Mesela hani doğ, ya tabii ki doğru bir şey değil de.
Bu, bu, bunu öyle değerlendirmem ben. Bir, bir insan hata yapabilir. Kendi söylediklerinden yükseldi.
Hı hı.
Ben hissettim bir kadın olarak.
Enerjisi yükseldi.
E, yükseldi.
Dışa vurmak istedi onda.
Öyle bir şey söyledim ki alın size demek istedi.
<laughs> Tabii.
O işaretiyle bence geri dönülmez. Yani onun Profesör Doktor Oytun Hoca'ya falan söylediklerini söylemeyeceğim ona. Ee, bir kadının başka kadınları da aslında birbirimizi de kollamakta fayda var.
Hmm.
Ee, Kübra'cığım e, bir hata yaptıysan hata ortaklarınla bir toplantı yapmanız lazım. Rejiniz var, yönetmeniniz var, <clears throat> arkadaşlarınız var. Kameraman niye kapatmıyor kapıyı?
E tabii. Bir de kameraman inatla el hareketinin olduğu noktaya doğru çekmeye devam ediyor yani.
Sanki zoomlamış gibi.
Tabii sanki zoomlamış gibiydi.
Evet.
Ee, Funda Hanım, şarkıcı Emrah, küçük Emrah'ın serveti açıklanmış.
Evet.
Bu arada inanılmaz bir rakam.
Büyüdü artık.
Ee, kendisi hala küçük mü? <laughs> Değil, bence değil artık. Emrah çok büyük bir adam olmuş. İşte serveti Emrah'ın. Şarkıcı Emrah'ın gayrimenkul yatırımlarından elde ettiği aylık kira gelirinin yaklaşık üç yüz bin dolar, on milyon T L olduğu ifade edilmiş.
Doğrudur.
Sadece emlak geliri ve bunun dışında işte Facebook'un sahiplerinden birisi, Türkiye'deki paydaşlarından birisi kendisi.
Evet. Aynen öyle. Oradan bir ortaklık durumu var.
Emrah bu parayı nasıl kazandı, bu kadar parayı? Çok fazla dizide de oynamadı öyle ama demek ki zamanında filmlerde kazandığı parayı çok iyi değerlendirmiş.
Filmleri var, şarkıları var, albümleri var.
Tabii.
Çok sahne alırdı ve çok kazanmış, az harcamış bir adam.
Aynen.
Ben onunla aynı evde oturmayan insanların Emrah da çok cimridir, beş kuruşunu vermez demesine hiç katılmam. Söyleyen insanlara bakarım, emin ol onlar ondan daha cimridir. Sonra seni hiç ilgilendirmiyor. Sana para verme durumu olmadığına göre senin onun cimri olmasıyla yahut da bonkör olmasıyla ne alakan var? Sana ne yani? Onun e, karısı bundan şikayetçiyse, çocukları bundan şikayetçiyse ve onlar Emrah'ı cimri diye tanımlıyorsa aile içinde cimri tanımı ancak böyle olur. Ama ben bu haberin doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü küçük Emrah olduğundan beri mesela bir lirası olduğunda hemen gider ev alırmış. O zamandan e, Yatırım amaçlı e, evler toplamış. Bodrum'da üç yüzden, ya Bodrum'da toplam kaç tane ev var?
İstanbul İstanbul ve Bodrum'da üç yüzden fazla evi bulunduğu ve kira gelirinin ise aylık on milyon T L'ye ulaştığı iddia ediliyor Emrah'ın.
Vay arkadaş. Doğru. Çocukları var. Çocukları var. Üç tane çocuğu var onun.
Bir tane de dışarıda var.
Üç tane işte toplam.
Toplamda ya demek ki iki tane o zaman kendi.
Yanında iki küçük çocuğu var.
Bir tane dışarıda var.
Bir de e, Tayfun var.
Tayfun var.
Şimdi e, Tayfun'la ilgili senelerden beri herkes e, konuşuyor. E, işte yine döndük dolaştık Hacı Sabancı'nın çocuğunun olmasıyla ilgili o çocukların o tanımlamasını yapmak istemiyorum ama daima da çocukların yanında yer alıyorum.
O haber aklıma gelince e, tabii
Günah değil mi o çocuklara? O süreçte o çocukların D N A testi için hastanelere gitmesi, adliyelerde dolaşması, annesinin bunları kolundan sürüklemesi, bir çocuğa bunu yapmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Özellikle annelerin de hiç hakkı yoktur. Şimdi Tayfun aynı babasının da kopyası değil mi? <laughs> Senelerce babam babam diye ağladı. Bir şekilde Emrah bu çocukla bir araya geldi ve oğlu olduğunu kabul etti. Beraber görüntüleri falan vardı. Sonra çocuğunu kabul ettikten sonra çocuğundan vazgeçemezsin. Çocuk böyle bir şeydir. Ee, ve e, ona bir daire verip mirasından e, mirasından reddedemezsin de e, galiba hiç hiçbir e, hakkım olmadığı gibi bir noterden bir yazı alıp çocuğa da bir tane daire verdi.
red ettirdi. Çocuğa resmi miras yaptırdı. Tabii tabii.
Şimdi ben Tayfun'a çok üzülüyorum. E, Geçen gün mesela canlı yayın yapmış.
Allah Allah.
Evet, orada insanlar da işte sen niye Mahsun Kırmızıgül'ün oğlu gibi değilsin, işte bilmem kimin oğlu gibi değilsin falan diye, Sibel Can'ın oğlu gibi değilsin diye hiç alakasız hayat hikayesi olan çocukları da örnek göstermemişler.
<laughs>
Sadece onlar çok zengin hayat yaşıyor. Sen neden böyle bir zengin, paralı pullu hayatın içinde değilsin diye soru soran abuk subuk insanlar var. O
Bu Emrah Tayfun'u neden sevmedi Funda Hanım? Bu Tayfun'un suçu nedir ya?
bilemem ama burada tek suçlu var. Kim biliyor musun?
Kadın mı?
Hayır.
Tayfun'un annesi mi?
Hayır. Emrah'ın annesi.
Oo.
E tabi. Çünkü neden? Artık bir e, babaannesin sen. Torun sevgisinin ne olduğunu biliyorsun değil mi? Böyle bir durum yaşanmış. Ben anne ve babanın ortak kararı olmadan, ister evlensinler ister evli olmasınlar, ortak kararı olmadan bir çocuğun dünyaya gelmesi ve bu çocuğun aha da bu baban kavgası, o da hayır ben bunun çocuğu, bu bunun babası değilim kavgasının içinde kalmasından bir çocuğu imtina ederim. Çocuklara hiç kıyamam yani. Ama burada şimdi ben de yetişkin büyük bir oğlu olan bir anne olarak, madem ki bir çocuk olmuş, bu da senin torunun. E, çünkü Emrah annesini çok sever ve onu Söylediklerinden dışarı çıkmaz.
Hı hı.
Kelimesi kelimesine annecidir bazı çocuklar. Onlara da aslında çok kıymet veririm, önem veririm. Ne güzel annesinin kıymetini biliyor ve hangi yaşta olursa olsun annesini de dinliyor, saygı duyuyor filan gibi, kontrol demek de onu demek istiyorum. Annesi dese ki Emrah'cığım ya bu Tayfun bizim torunumuz, oğlumuz. Biz artık buna böyle davranmayalım. Bak sana da çok benziyor. Çünkü mal mülk de çok. Bir de üstelik de sen e, reddi miras da yaptırsan, çocuğa bir daire verip ben hak iddia etmeyeceğim de desen, Allah uzun ömürler versin. E, Tayfun dava açıp o mirastan çatır çatır bunu Bunu hukukçular daha iyi bilir.
Tabii alabilir.
Ben hukukçu değilim ama hukukçuların bu konuyla ilgili söylediklerini, yazdıklarını e, okudum. Yani bu Tayfun'un son paylaşımından sonra bayağı e, mesele olmuş. O yüzden e, istese de istemese de, ki istemiyor, Tayfun onun malına, mülküne ortaktır. Ha, Emrah da çok akıllı. Başka türlü bir önlem alır mı bilemem.
Kendi üstüne yapmaz da malları. Atıyorum annesinin üstüne yapar. Geçmiş olsun. Annesinin üstünde olduğu takdirde hiç sıkıntı olmaz.
Peki ama
Tabii annesinin üstünde olunca da bu sefer kardeşlerine miras hakkı duyuyor.
o olmaz.
Çok garip tuhaf şeyler.
O, o olmaz.
Ya o da o da eşin garantisine kaçar.
E ne olur? Çok var.
Ya da karısının üstüne yapacak Emrah.
Çok karısının üstüne güvenip yapmaz.
Ona da yapmaz.
Karısıyla ayrıldı zaten.
Doğru.
Ayrıldı. Karısından ayrıldı, üstüne yaptı. Gitti kadın başkasıyla evlendi. Onu da yapmaz.
Sıkıntı.
Ama üç yüz tane dairem var ya, ne olur yüz tanesi de Tayfun'un olsun. elli tanesi de Tayfun'un olsun yani. Ben buradan <laughs> ben buradan vermiş olayım ya.
O Tayfun da evlendi, barklandı ondan sonra. Çoluğu çocuğu oldu mu hiç haberim de yok. Kaldı öyle. Yazık, garip yani. Bütün o o Tayfun o Tayfun bende hep böyle üzüntüyü, garibanı, garibanlığı temsil ediyor.
Evet, bir hayat mücadelesi veriyor.
Yani o yani
E peki buna kimin ne hakkı var? Bu adam benim babam da babam. Ne olur babalık yap bana. Adam senelerden beri yalvarıyor ya.
<laughs> yalvardı ya.
Bilmiyorum yani, bana gelse hiç tanımam, görmem. Sen benim anamsın dese analık yapabilirim yani. Çünkü bu kadar bu kadar bir çocuğu da iki taraflı e, sıkıntı ve e, aslında ezik duruma da düşürmemek lazım.
Tabii, tabii. Funda Hanım, bir aile var ki siz düşünün. Çocukları yeni evlenmiş, balayına gitmişler.
Aynen.
Balayında e, havuz başında keyif yaparken çocuğun annesi arıyor.
Zar diye telefonu çalıyor. <laughs>
Evladım diyor, dayının paraya ihtiyacı var, şu altınları bozdur getir hele diyor. Bir izleyelim bakalım.
Tamam.
Efendim anne?
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi anne. Tatildeyiz, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi dayın aradı da.
Heh, ne istiyor anne yine dayım? Dayım ne istiyor yine anne?
Senin takıları istiyormuş oğlum, borcu varmış, verelim de.
Ya anneciğim biz arsa satıyoruz, dayıma veriyoruz. Araba satıyoruz, dayıma veriyoruz. Düğün yapıyoruz, dayıma veriyoruz. Kadın sen Allah aşkına ya. Ya ne?
Niye, ne yapalım oğlum?
Ya adam düğüne gelmedi, takı takmadı ya. Düğüne takı takmadı.
dört yüz lira taktı ya, daha ne istiyorsun ya?
Ya dört yüz lira ne diyorsun anne? Taksiyle gelse beş yüz yazıyor oradan. Kurban olayım kadın, siz niye beni...
Sinir. Vermiyorum. Vermiyorum kardeşim. Ara dayıma ama hiçbir şey vermiyorum. Hadi kapat. Kapat.
Kim haklı sizce?
Güzel, güzel, güzel mi oldu?
Parayı isteyen anne mi haklı?
Annesinin suratına kapat kapat diye çat diye kapattı yani.
Parayı vermeyen evlat mı haklı?
Evet. Şimdi balayındayken de bir çocuğu arayıp da takıları istemek de ne kadar büyük bir ayıp aslında.
Tabii canım.
Aslında ayıbın da ötesinde ne biliyor musun? Terbiyesizlik. Şimdi sen o takılar bir kere kıza takıldı değil mi?
Evet.
Takı dediğin zaman ben altın anlıyorum değil mi? Küpeler, kolyeler, bilezikler, yüzükler falan. Sen kıza takılan takıları ne münasebetle istiyorsun? Bir de dayının borcu var diye istiyorsun. Dayının borcu içinde isteyemezsin. Kendin içinde asla isteyemezsin. Ama böyle olaylar çok var biliyor musun? Oradaki takıları keseye topluyorlar.
Hı hı.
Kayınvalideler genelde de o akşam böyle kız alır kaçar falan diye son zamanlarda da böyle olaylar var. Ee, biz bunu kendi evimize götürelim. Sizin evliliğiniz biraz dur bakalım zaman geçsin otursun falan. Biz bu keseyi size yollarız gibi bir şey yapıyorlar. Yani düğünde, nikahta kıza takılan altınlarda herkesin gözü mü var? Bu ne kadar büyük bir terbiyesizlik. Bu ne kadar büyük bir aymazlık. Kanunda da kime ne takıldıysa değil mi? Ee, e, kimde kalacağıyla ilgili e, kanunun söylediği, yasanın söylediği şeyler var. Ama ben anne olarak oğlum bana da balayında işte alo oğlum size takılan takıları filan bırak dayıyı, kendi borcun kendi, yani şöyle söyleyeyim, ekmeksiz kal, ekmek isteme.
Tabii.
Balayındayken arıyorsun ya oğlunu. Bir de şey belli ki alışkanlık haline getiren insanlar var. Ee, ve evlense de oğlunun yakasından düşmeyen kadınlar var, analar var. Evlense de kızlarının da yakalarından düşmeyen analar var. Eskiden hep erkek analarını konuşurlardı. E şimdi kız anaları da e, kızlarının evleneceği profilleri seçiyorlar. Doğru muyum?
Doğru.
Yani mal mülkü onlar da seçiyorlar ve kız anaları da kızlarına ne takıldıysa onlar da yazıyor. Erkek anası da yazıyor. İkiniz de yazın ama istemeyin. Buradan da kızlara ve erkeklere damat ya da gelin ne derseniz deyin asla ve asla vermeyin. Ne zaman verebilirsiniz biliyor musun? Amansız bir hastalık olur ve mutlak surette tedavisi olması gerekir ve siz gelmişsiniz, o sırada da verilmez mi?
E tabii. O sırada bile verilmez. Ya o sıra o sırada bile verilmez. Ben ben olsam vermem.
Vermez misin?
Hı.
Eşinin annesi ya da babası çok kötü durumda artık.
Yok, daha dayısı olarak ben algıladım.
Ha dayısı olarak yok.
Dayısıysa vermem. Anne babasıysa veririm.
Yani e, e, aynı anne babasıysa o da artık son duruma gelir de hani yoktur.
Ha, onu veririm. Ama dayısıysa vermem.
Yoktur. Yani çünkü dayı e, alakasız bir şey yani.
Onu benim yapabileceğim bir şey yok. Tabii ona benim yapabileceğim bir şey yok.
Rahat rahat ama ne oldu? Suratına çat diye kapattı telefonu.
Hak ediyor.
E, vermeyin kardeşim altınlarınızı.
Herkesin altını kendine.
Herkesin altını kendisinde kalsın.
Zaten altın yükselişte şu anda. Bozdurmayın gençler siz de altınlarınızı.
Bu arada gelinler verir mi?
Tabii.
Onunla konuşalım.
Yok, gelinler de vermez. Vermez, niye versin?
Vermez, <laughs> vermez.
E zaten evlenince bütün altınlar gelinin olmuyor mu? Gelin kısmının oluyor.
Gelinin oluyor, evet.
E tabii. Para da gelinin, altın da gelinin, her şey gelinin.
Evet.
Yani gelinin elinden o da hepsinin gelini.
Ev eşyaları o da mı gelinin oluyor? Niye?
Ev gelini.
Yuvayı dişi, dişi kuş kurar.
Dişi kuş kuruyor. Tamam, adam giderken ceketini mi alıp gitsin?
Evet abi. Evet.
Ha, öyle mi olsun?
Alsın gitsin.
Ha, boşandıktan sonra borçları mı ödesin hala?
Bence öyle. Ben, ben bence öyle.
Ah ah, bu ceketini alıp gitmeye de karşıyım ben yalnız.
Ben, bu erkeklik bunu gerektirir.
Hayır.
Bizim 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 bence gelenek geleneklerimizde bu var.
Ortak gideceksin. Ya, hayat öyle değil. Bundan sonra öyle olmayacağını göreceksiniz.
Olsun. Avrupa'yı değiliz.
Bundan sonra böyle olmayacağını göreceksiniz. Bir televizyon olmuş.
Mesela ben şeye de karşıyım. Ee, hesabı yarı yarıya ödüyorlar ya, ona da karşıyım.
Evet, kim?
Hesabı erkek öder abi.
Yani e, erkek de varsa erkek öder, kız da varsa kız da öder.
Ya o ayrı, o ayrı bir şey tabii ki.
Evet, aynen.
Mesela hani atıyorum on kere erkek öder, iki kere de kız da kendisi teklif eder, öder zaten on kere görünce. Ona bir şey diyemem de.
Evet, ama erkeğin hesap ödemesi güzel bir şeydir.
Ama mesela her ortama Tabii ama mesela her ortama gidiyorlar. Ya işte ben pizza söyledim, kola söyledim. Pizzam üç yüz otuz iki lira, kolam kırk altı lira. Topluyor bunları işte, e, atıyorum dört yüz iki lira tuttu. dört yüz iki lira benden çek diyor. Ya bu, bu kadar komik bir şey var mı ya kardeşim, bırak tamam al hepsini benden çek git yani.
Ha, onu hesaplıyor çek.
Bu güzel bir hesap değil.
Hiç güzel bir hesap değil. Peki sokakta bir röportaj var. E, gencecik kızlarla röportaj yapıyorlar.
Hı.
Gencecik yani. Böyle nail art, tırnaklar, saçlar, çıt çıtlar, dudaklar yapılmış falan.
Evet.
E, evleneceğiniz erkek ayda kaç lira kazansın? yüz bin liradan aşağı diyen yok.
Hmm, gördüm onu.
Ben ancak geçinebilirim. Ona ne diyeceğiz? Erkekler yüz bin lira kazansın. Siz de sırt üstü mü yatacaksınız?
Ya bu ülkede yüz bin lira kazanan erkek oranı ya inanın yüzde Yüzde, yüzde beş.
Niye ortak beraber kazanalım demiyorlar?
Ben bir tanesini gördüm ama bir tanesi diyor. Diyor ki ben elli bin kazanayım diyor.
Bir tane diyen... Evet.
Eşim de elli bin kazansın diyor. yüz bin liraya diyor.
Evet.
Biz beraber geçiniriz bir şekilde idare ederiz.
Di- diyen kızın profilini gördün mü?
Tabii gördüm. Aynen öyle.
Çok tatlı.
Çok tatlı bir.
Anladın ne demek istediğimi.
Aynen öyle.
Evet.
Mesela diğerleri diyor.
Diğerlerinden farklı.
Diğerleri diyor ki ben yüz bin, yüz binden aşağı evlenmem. Şunu yapmam, bunu yapmam.
Evet.
Ulan sen
Evet. Sen öyle konuşursan erkekler de o dört yüz iki lirayı ikiye bölerler.
heh, heh, sen ödersin.
iki yüz bir lirasını sen öde derler. Evet.
Aynen öyle.
Biraz, biraz artık erkekler de başka hesaplara girdi. O bizim genç kızlığımızdaydı. Siz derdinize yanın.
Şu anda şeyler ya zaten kadınlar, erkekler prenses olmuş. Ee, kadınlara kendilerine yemek ısmarlatıyorlar, gezdiriyorlar, tozduruyorlar. Çok tuhaf bir noktaya gidiyor. Doğru gidiyoruz Funda Hanım. Hayırlısı uğurlusu olsun bakalım.
Evet. Bakın hayırlısı olsun.
Funda Hanım şahaneydiniz, muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ufak bir çınlama hatırlatması yapacak mısınız arkadaşlar için?
Evet. Yapalım, evet yapalım. Okan Bayülgen'den izin alarak, e, kusura bakmayınız Okan Bey, e, buradan bir çın yapalım arkadaşlar. BTube'a e, on bine doğru gidiyoruz, e, hep beraber gidiyoruz. Buradan ilk günden seslenmiştim. El ele olalım, birbirimizin sırtını sıvazlayalım. Devir ve dönem çok zor. E, dolayısıyla beraber burada dertleşiyoruz. Aboneliğinizi, like'ınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Benden size sevgiler olsun.
Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.